Bu da nece?
Bu ata, atadan kalma meslektir bize. Atalarımız İbrahim Usta özellikle üç yüz üç yüz yirmi beş yıl önce bu örsüyle beraber bu mesleğe başlamış. Bu babamın da dedesinin dedesinden kalma örs. üç yüz üç yüz yirmi beş yıllık örs olduğunu söyleniyor.
Bu görmüş olduğumuz müzenin biz önce buraya makine parkı olaraktan başladık. Daha sonra babamın köyde olan eşyaları vardı. Ee, işte sabanıydı, kendi kullandığı, işte düveniydi, işte bu tür farklı şeyler vardı. Babama dedim ki, babam bunları toplamıştı bir yere, şey yaptı. Baba bunları köyde değil de Ünye'de benim bizim mevcut iş yerimizde sergilesek nasıl olur diye sordum. Babam da iyi olur dedi. O merak bana oradan başladı. Daha sonra biz onu buraya getirdik. Burası ufak bir yerdi. Daha sonra burayı büyüttük. Şu an üç yüz metrekare gibi bir kapalı ve açık alan müze olan yerine üç yüz metrekare gibi bir yer yaptık. İşte eşten, dosttan, özellikle köyümüzden kalan eşyalarımızı, babadan kalan eşyaları getirdik, buraya topladık. Bu şekil bir müze haline getirdik. Bunun da ismini Nesilden Nesile Müzesi verdik. Verme sebebimiz şu.
Bizden sonra nesiller de bunu görsün. İşte atalarının e, bu tür eski şeyleri bu, bundan ibadet olduğunu bilsinler. Bu müzenin içinde üç yüz yıllık olan malzeme var. yüz elli yıllık olan malzeme var. Yani hep böyle biz tarihi seçe seçe şey yaptık. Nerede bir bu tür eski şey olduğunu duyduğumuzda ben oraya kadar gidiyorum. Oradan onu temin etmeye, temin edip getiriyorum şey olaraktan. Burada yaklaşık üç bin üzerinde ürün var. Ee, bunun da sayısını biz her gün e, artırıyoruz, artıracağız şey olaraktan. Ürünlerimizin üzerlerine de kime ait olduğunu, hangi tarihte ait olduklarını teşhir edip bir an önce onları yazıp daha sonra da farklı bir yere bunu götürmeye e, gayret gösteriyoruz. Yani satmayı düşünmüyoruz. Öyle bir e, şeyle biz bunu şey yapmadık. Biz sadece bunu e, sergilemek için e, burayı kurduk. E, satmak için değil ya kesinlikle. Herkes açık. E, hatta hatta yoldan geçen, Karadeniz yolundan e, geçen herkes buraya yirmi dört saat ziyaret edebilir. Buranın güvenlik, e, gece gündüz güvenliği var. Herkes ziyaret edebilir. Yani halka açık bir yerdir burası. E, gelen, e, tabii bizim buraya gelen misafirlerimiz e, burayı gördüğünde aa böyle de bir yer varmış mı diyeyim, böyle dudak uçlatıyorlar. Bunu işte diyorlar özellikle Milli Eğitim e, Müdürümüze kadar söyleyin, işte Kaymakam Bey'e kadar söyleyin, burayı tanısınlar, gençler, okullar gelsin, ziyaret etsin deyin. Böyle tepkiler, böyle güzel şeyler var. Bu da bizleri mutlu ediyor. Bu da bizlere huzur veriyor.
Fadile kız Fadile, Fadile can Fadile, derdiden düştüm dile. Aşk Her gelen yari sorar, her gelen seni sorar. Bilmem ki yarda ne var, bilmem ki sende ne var. Ley Fadile, Fadile kız Fadile.
Jungle. Audio Jungle.